İkinci yarı daha az oynadık oyunu. Daha çok uzun topa başvurduk. Bizi daha çok geriye yasladılar. Onların aslında bizi biraz zorlamasıyla buraya geldik. Daha bu kadar geride blokta karşılamamamız lazımdı. Yine kendi oyunumuzu oynayabilmemiz lazımdı. Tabii ki oyuna attıkları ekstra ofansif oyuncular da bunu tekrar bizim için zorlaştırdı. Zaten takımıma da söyledim. Burada bizim daha top oynayan, yine isteyen bir görüntüde olmamız lazımdı ama maalesef bunu sergileyemedik sahada ikinci yarı.
Takvim.com.tr Görkem Ağgündüz. İkinci yarıda özellikle Diagne'nin biraz etkisiz kaldığını gördük. Yani ne top tutabildi ne de pres yapabildi etkili bir şekilde. Bu da Galatasaray'ın daha fazla atağa çıkmasına sebep oldu. Oraya bir hamle, bir değişiklik gerekebilir miydi?
Secondo tempo Mbaye sta un po' così così, mister, cioè non ha tenuto palla tanto, cioè in alta possibile che possiamo fare un scambio.
No, comunque erano tutte palle difficili da tenere, da gestire. Si è sacrificato tanto nel lavoro di copertura, però nel primo tempo ha fatto molto bene anche nella gestione del pallone. Nel secondo, quando arrivavano questi campanili dal fondo, non era facile sotto pressione dei due centrali, però ha fatto una grande partita.
Tabii ikinci yarıda aslında atılan toplar da biraz zordu onun için, onu alması için. İlk yarı bunu çok iyi yaptı, çok iyi top sakladı. Tabii aslında görevini layıkıyla yaptı diyebilirim. İyi bir maç çıkarttı ama doğal olarak ikinci yarı iki stoperle de artık belli bir yerden sonra mücadele etmek zor oluyor. O bütün görevini yaptı diyebilirim bugünle ilgili.